Merhaba arkadaşlar, sizlerle Godzilla oyunu oynayacağız. Az önce oynamıştık. Şimdi bir daha oynuyoruz. Yarım kalmıştı. Çok azıcık, çok az kaldı. Çekiyorum bir de arkadaşlar. Çok az kalmıştı. O zaman bir daha devam edelim arkadaşlar. Tanıyalım. Bunu da biliyoruz artık. Bunu da biliyoruz. Bunun da filmi var. Şeyli Godzilla. Stomp diyelim. Stomp'ta ne oluyor? Stomp'ta bir şey olmuyor. Stomp. Arkadaşım bir şey yapmadıysanız neden koydunuz? Var. Bu arada böyle şeyler yapıyorlar. Böyle şey yapıyorlar. Bite. Böyle kafalı bir şey. Faleyi uçuyor. Neyse. Şimdi geçtik. Diğer videoda yapmıştım. O eskisiydi galiba. Evet, o eski. Bu yeni. 2019'un galiba bu. Diğeri 2004'ün de olabilir. Bite. Böyle var. Kafam şişti kafam. Bağırmayın siz. Siz bağırma. Gravity diyelim. Bu mu? Aa bu. İşte. Fali. Fali diyelim. Fali deyince de uçuyor. Uçuyor. Neyse. Evet arkadaşlar, sonuncuyu deniyoruz. Sonuncu da King Kong. King Kong. King Kong. İşte King Kong. Uppercut diyelim. Oo. Evet. Godzilla şeyi. Roar. Tam bir maymunsun. Muz vereyim tam olsun. Aksla. Aa, bu ne abicim, ne yap? Hiçbir şey olmadı, neyse. Arkadaşlar ikinci bir deneme var. Onu da size göstereyim. İkinci denemede bu arkadaşlar. Böyle. Bunda 4 tane varmış. Hadi bunu da diyelim, video bitsin. Şimdi bunu diyeyim. Bunların filmi var mı bilmiyorum pek. İzlemedim ben bunların filmini. Kardeşim bu ne? Yaptığınız Godzilla bu mu? Abicim ne oluyor? Çıplak kaldın. Bakmayın benim popoma. Bakmayın götüme benim. Bakmayın. Bu olmuyormuş. Bunu yapanlar varsa yapsın. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? İkinci denemeye geçelim.
Taş. Taş diye deneyelim. Bu da olmuyor. Arkadaşlar hepsini denedim. İkinci denemeler olmuyor arkadaşlar. Video bitti. Böyle bitirelim. Yarım kalmış. Arkadaşlar video bu kadar. Umarım sevmişsinizdir. Diğer bir videoyla hepinize görüşürüz. Durun. Şey de yapacağım. Dur. Emotes'ten bay bay yapacaktım. Olmadı. Neyse. Diğer video ile görüşürüz arkadaşlar. Bay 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 bay. Kel kafalıyım, kel kafalıyım, kel kafalıyım. Çıplağım, bana bakmayın. Hadi ben gidiyorum. Hadi bay. Hadi bay.